Araçlar site otoparklarında kaldı. Site sakinleri kar ve buzla kaplı yollarda yürümekte zorlandı. İstanbul'da etkili olan kar yağışı sonrasında yollar ve caddeler temizlendi ama çoğu site bu çalışmalardan mahrum kaldı.
Apartmanlar, siteler, işte binlerce kişinin yaşadığı sitelerde belediyeler ya da Ulaştırma Bakanlığı sorumlu değil. Site yönetimi sorumludur. Ee, site yönetimleri de kendi temizlik görevlileriyle birlikte buraları temizlemek zorunda.
Site sakinlerinin her ay ödedikleri aidatlar kapsamında temizlik giderleri de karşılanıyor. Peki yönetimler kar temizliği gibi büyük çalışmalar için ek aidat talebinde bulunabilir mi?
Site yönetimleri kar temizliği için oturanlar, sakinlerden böyle bir ücret talep edemez. Çünkü bütçelerinde bunu meblağın olması gerekiyor. Ama şu anki durumda siteler çok yetersiz kaldığı için iş makineleri kiraladı. Ve bu durumda bazı siteler e, talepte bulunacaktır.
Uzmanlara göre site yönetimlerinin böylesi sorunlarla karşılaşmamak için kar yağışı öncesinde tedbirler alması gerekiyor.
Apartman sakinlerini tek tek uyararak araçlarını e, düzgün bir şekilde park etmeleri için uyarmaları gerekiyor. Kar yağışı öncesi bütün ekipmanlarını hazır halde tutabilir, tuzlama ile ilgili çalışmalarını yapabilir ki insanlar mağdur olmasın, bir an önce sorunlar atlatılabilsin diye.
Bu tür sorunların çözülememesi halinde ise site sakinleri imza toplayarak genel kurul yoluyla yönetim değişikliğine gidebilir.